Sesim geliyor mu? Sayın Başkanım, değerli meclis üyeleri, öncelikle hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Evet.
Bugün Kanal İstanbul Projesi'ne tarihi yaklaşımla ilgili bir sunum. Ee,
Mikrofonu biraz yakın tutalım. Kaldıralım biraz mikrofonu lütfen Ramiz Bey.
tabii ki.
Evet, buyurun.
Evet. Ee, Sayın Grup Başkan Vekilimiz e, Tevfik Bey eğer atıfta bulunmamış olsaydı aslında girmeyi düşünmüyordum bu insan doğasıyla ilgili bölümü ama e, kendisi
Sesiniz hiç gelmiyor Ramiz Bey. Biraz yükseltelim.
tabii.
Arkadaşlar ses verin mikrofona, daha yüksek ses lütfen.
Kendisi e, C H P ile ilgili geçmişe atıfta bulunarak geçmişte e, kalmak ister, hiçbir şey yapmak istemez diye bir e, terimde e, bir şey söyledi. E, Sayın Başkanım, ben iki buçuk milyon yıl geriye kadar gittim insanlık sürecinde. E, böyle bir insan türü yok. Yani hiçbir şey yapmamış, sadece bulunduğu dönemde statükoyu korumaya çalışan bir yapı yok. Homo habilis'ten Homo sapiens'e kadar, yani modern insana kadar insanlık her zaman bir gelişme süreci ve pek çok evre geçirmiş. Bunları dile getirmekte fayda var çünkü özellikle yapmakta e, karar kıldığımız bu İstanbul projesinin temelinde de yine bu yüksek kültür yatmakta. Bu evrelerin bazılarını özellikle dile getirmek istiyorum. Avcı ve toplayıcı toplumdan yerleşik hayata geçiş, dolayısıyla kent merkezlerinin oluşturulması ve yüksek kültürün oluşması, yeni çağda hız kazanan bilimsel icatlar, yakın çağda sanayi devrimi ve toplumsal hareketler, yeni ve yakın çağın her ikisini kapsayan dönemde de sömürgecilik, dünya savaşları deneyimi ve hızlı globalleşme. Şimdi e, siyasi kutuplaşmanın getirdiği bir olumsuz e, sonuç da, yani doğurduğu bir olumsuz sonuç da yorum yaparken ne yazık ki insanın doğasının ve eşyanın tabiatının unutulması hususu. Ee, insanları diğer canlılardan ayırt eden en önemli özelliklerden bir tanesi alet kullanma yeteneğidir. Buna haiz bazı hayvan türleri var fakat bu hayvanlar buldukları şekliyle aletleri kullanırlar. İnsanlar ise bu aletleri amaçları doğrultusunda yapısal ve işlevsel olarak değiştirerek, adapte ederek, optimize ederek kullanırlar. Ve hedefe ulaştıktan sonra başarılı hedefler, hedeflerin bütününden kazandıkları deneyimlerle yeni hedefler koyarlar. Yani hiçbir zaman bulundukları yerde kalmamışlardır ve sürekli ileriyi düşünmüşlerdir. Bir önemli ayırt edici özelliğimiz de merak dürtüsü ve gelişme dürtüsüdür. Bakın bunlar çok önemli hususlar. Yani insan, kabul ediyorum, gelişme adına diğer canlı türlerine ve çevresine müdahale eden istilacı bir varlıktır aynı zamanda. Fakat fayda zarar analizini, özellikle kompleks fayda zarar analizini en iyi yapan canlı türüdür. Dolayısıyla E, bu oluşturduğumuz kent merkezleri yüksek kültür ve yüksek kültürün kompleksliğinin artmasının bugünkü en büyük sebebi işte bu gelişmişliğe olan hasretimizdir ve e, inadımızdır. Siz diyorsunuz bazen inatçısınız, niye gerçekleştirmek istiyorsunuz ama bu projelerle bizler bir noktaya geldik. Şimdi su yolu projeleri de tam da bu doğal dürtülerin, doğal dürtülerin bir sonucu olarak yirmi birinci yüzyılın yüksek kültürünün temsilcileri olan ve karar verme yetisine sahip olan bir kitle olarak bizlere nasip oldu. Dolayısıyla e, bu da bir insanlık adına önemli bir atılımdır. E, su yolu projeleri tarihine kısaca değinmek isterim. Su yolu projeleri e, buzul çağının ardından daha çok su kenarlarında yerleşimin yoğunlaştığı bir dönem olan Mezolitik döneme kadar dayanmaktadır. E, insanın su yolunu kullanma motivasyonu yaşadıkları dönemler, e, döneme bağlı kalmak kaydıyla öncelikle avlanma, daha sonra ağır yük taşıma, ticaret veya askeri ol, olmuştur. Ee, birkaç örnek vermek gerekirse mesela arkaik dönemde bugünkü Süveyş Kanalı'nın coğrafi öncesi olan Firavun ikinci. Neço döneminde milattan önce altı yüz on yılında başlayan ama üç yüz yıl sonra tamamlanmış olan e, bir e, Nil Nehri'ni Akdeniz ve Kızıldeniz'le bağlayan bir kanal yapılmıştır. Roma döneminde yine askeri amaçlarla milattan önce on iki yılında Germanya'da Fossa Drusiana yapılmıştır. Antik çağın en büyük kanalı Nahravan kanalı milattan sonra üçüncü yüzyılda dört yüz kilometre uzunluğunda Dicle boyunca Ktesifon kentinde yapılmıştır. Ee, Avrupa'da Orta Çağ'da yapay su yolları ilk olarak sekizinci yüzyılda e, kullanılmaya başlanmıştır. E, fakat mevsimsel ve coğrafi e, nedenlerle sınırlayıcı olan yapısına e, tüm yıl kullanabilmek için müdahalelerde başlamıştır. İlk başta bu müdahaleler derinlik artırıcı basit müdahaleler olmuşken on ikinci yüzyıldan itibaren e, yarma, doğrultma ve setler yapılarak taşmaların önlenmesi noktasında devam etmiştir. E, su yollarının doğal ve yapay olarak kullanılmasına başlandıktan sonra ticaret merkezleri genellikle bu oluşturulan su yollarının kesişim noktalarında kurulmuş ve pek çok zengin Avrupa kenti bu şekilde oluşmuştur. E, bu trend dünyanın diğer bölgelerinde devam etmiştir. Milattan önce altı yüz, e, altıncı yüzyılda Çin'de mesela Honghu kanalı gibi yapay bir kanaldır yine. E, şimdi Marmara'yı Karadeniz'e bağlama projeleriyle ilgili bir e, kısa hızlı geçiş yapmak istiyorum. E, Marmara'yı Karadeniz'e bağlama çabası Osmanlı ile sınırlı kalmaz. E, en eski, bulunan en eski kayıtlara göre iki bin yıllık bir geçmişi vardır.
F G Moore adlı arkeoloji tarihçisinin Roma ve Bizans döneminde Üç Kanal Projesi adlı makalesinden ve İmparator Trajan ile Bitinya valisi Plinius arasında geçen yazışmalara göre ilk proje bin dokuz yüz yıl önce, ikincisi ise bin beş yüz yıl önce düşünülmüş. İlki e, Sapanca Gölü'nü İzmit Körfezi'ne akıtma projesidir. Amaç e, gemi yapımında kullanılan kerestenin ve kuzeydeki zengin mermer yataklarındaki mermerlerin İstanbul'a taşınmasında kolaylık sağlanmasıdır. Fakat Plinius e, erken ölünce ne yazık ki proje gerçekleştirilememiştir. Aynı makaleden yine Ayasofya'yı yaptıran Justinianus'un daha heyecan verici olan Marmara'yı Karadeniz'e bağlayan bir şema oluşturması e, gündeme gelmiştir. Bu da Sakarya Nehri, Sapanca Gölü, Karadeniz ve Marmara'nın birleştirilmesiydi e, bu projenin e, esası. Bugün e, bu projeden yalnız sadece bir Roma köprüsü olan Justinianus Köprüsü e, kalmıştır. Osmanlı İmparatorluğu'na gelince, Osmanlı İmparatorluğu bin beş yüzlü yılların ortasından itibaren üç büyük projeyi hayata geçirmeye çalışmıştır. Don ve Volga'nın birleştirilmesi, Süveyş Kanalı ve yine Marmara ve Karadeniz'i bağlamak Sapanca üzerinden. Yalnız bu projelerden sadece Süveyş Kanalı ne yazık ki gerçekleştirilebilmiştir. Eski projelerle yeni proje arasındaki en büyük fark da eskiden projelerin daha çok mevcut boğazın doğusunda yapılmasıydı. Bu proje batısında planlanmaktadır. Osmanlı dönemine kısaca bakmak gerekirse ilk e, proje Kanuni Sultan Süleyman'ın iktidarı döneminde bin beş yüz ellili yıllarda Mimar Sinan ve Nikola adındaki kalfa tarafından yapılmıştır. Ee, Sakarya Nehri'ni kuzeyden Karadeniz'e, batıdan da Marmara'ya bağlamak için hazırlıklar yapılmış, arazi keşifleri de tamamlanmış. Fakat yaşanan savaşların maliyeti nedeniyle proje tamamlanamamıştır. İkinci proje bin beş yüz doksan birde üçüncü Murat zamanında Vezir-i Azam Koca Sinan Paşa'nın emriyle yeniden gündeme gelmiş. Hatta bir takım istimlaklar ve çiftlik taşımaları da yapılmış. Fakat e, proje yine gerçekleşememiş. E, Sinan Paşa'nın o dönemde muhalifleri projenin hayata geçmesi durumunda Paşa'nın gücünün artabileceğinden endişe duyarak padişahı bu işin donanmaya harcanacak paraların çarçur edilmesi hususunda e, kazılacak toprakları görünmesi bahanesiyle e, ikna etmişler. E, altmış üç sene sonra dördüncü Mehmet bin altı yüz elli dörtte bölgeye bir mühendis göndererek yeniden projeyi hayata geçirmeye çalışmış ve başarısız olmuş. bin yedi yüz kırklı yıllarda bu defa birinci Mahmut Sapanca Gölü'nü İzmit Körfezi ile birleştirmeyi düşünmüş. Ee, yine amaç Sapanca'daki ormanlardan sağlanan kerestelerin İstanbul'a daha rahat şekilde sevk edilebilmesiymiş.
Ee, Sultan üçüncü Mustafa kanal projesi için iki defa teşebbüste bulunmuş. İlki bin yedi yüz elli dokuzda, diğeri bin yedi yüz altmış bir yılında. bin yedi yüz altmış birde iki e, safhada, iki e, farklı etapta yapmayı planlamış. Fakat e, ne yazık ki şiddetli kışın bastırmasıyla çalışmalar ertelenmiş. Murat Bardakçı'nın belgelerine göre e, emlak spekülüs-, spekülasyonunun e, dedikodularının artmasından dolayı da ertelendiği söyleniyor. E, son kapsamlı projede bin sekiz yüz on üçte Bursa ve İzmit valisi olan Hacı Ahmet Aziz Paşa tarafından hazırlanmış. İkinci Mahmud'un, Padişah ikinci Mahmud'un destekleriyle. Ee, buradaki amaç da İstanbul'dan Beypazarı'na kadar uzanan bölgedeki ürünlerin çok daha rahat şekilde taşınması düşüncesiymiş. E, fakat e, kazıların başlamasını mütakiben Ahmet Aziz Paşa'nın birdenbire ölmesi üzerine de proje rafa kaldırılmış. Önceki sultanlar kadar olmasa da, detaylı çalışmalar yapılmamış olsa da Sultan Abdülmecit döneminde de yine aynı e, Karadeniz Marmara Kanal Projesi e, gündeme gelmiş. bin sekiz yüz kırk beş ve bin sekiz yüz elli yedi yılları, yıllarında. E, Sultan Abdülaziz tarafından da bin sekiz yüz altmış üç senesinde hayata geçirilmeye çalışılmış. Hatta resmi belgelere göre Sultan Abdülaziz, mühendis Ritter ve Hayri Bey'i kanal çalışmaları için resmi olarak görevlendirmiş. Şimdi Osmanlı'nın e, Karadeniz Marmara Kanal Projesi'ni gerçekleştirmek için son teşebbüsleri de ne yazık ki bu kadarmış. E, Cumhuriyet dönemi sonrası kanal projesini ilk defa gündeme gelişi e,
Değerli başkanım, özür dilerim. on bir dakika oldu. Toparlayalım. Olur mu?
tabii e, Cumhuriyet sonrası kanal projesinin ilk defa gündeme gelişi de Demokratik Sol Parti Genel Başkanı Sayın rahmetli Bülent Ecevit tarafından on yedi Ocak bin dokuz yüz doksan dörtte olmuş.
Lütfen.
İstanbul Kanalı Projesi tanıtımı ile e, birlikte e, kendisi o, o dönemdeki İstanbul Büyükşehir Belediye adayı Necdet Özkan'la bir basın toplantısı düzenleyerek projeyi tanıtmıştır ve gerekçesi de Boğaz'da artan deniz trafiği olmuştur. E, gördüğünüz gibi tarih boyunca Marmara'dan Karadeniz'e yeni bir su yolu açma çalışmaları hiç durmamış. E, yani bizler de yirmi birinci yüzyılın yüksek kültür merkezi olan İstanbul'umuzda bu hayali kurmaya devam etmekteyiz. Tek farkla e, belki de tarihte hiç olmadığımız kadar kararlı, güçlü, cesaretli ve teknolojik anlamda ileri düzeydeyiz. Umarız bu sefer başarıya ulaşırız ve gelecek nesillere yeni hedeflerinde iyi bir ekonomik ve stratejik altlık oluşturmuş oluruz ve teslim ederiz. Sabrınız için teşekkür ediyorum, saygılarımla.